Selam. Bunlar video için oluşturulmuş sahneler değil. Bunlar karantinanın oluşturduğu sahneler. Zaten video çekeyim diye halı yıkayacak olsam popomu poşet gibi gösteren bir pijama altını değil, penti pijamalarımı falan tercih ederdim. Karantinadan ne öğrendim? En iyi bunu öğrendim. Halı yıkamak gerçek bir terapiymiş. Bu yaşıma kadar nerelerdeymiş. O halıyı fırçaladıkça fırçaladıkça sevgiline mi kızdın? Oh fırçala. Annenle mi kavga ettin? Fırçala. Onun dışında günler nasıl geçiyor? Uyuyamıyorum. Göz kapaklarım sanki kaşlarıma doğru zımbalanıyor. Hiçbir şekilde düşmüyor. Filmleri izledikçe izlemek istiyorum. Sanki bütün gün benim değilmiş gibi <laughs> gece istiyorum izlemek. Uyutan film açıyorum. Sıkıcı, uyutacak, garanti. Her film çok ilginç geliyor, çok ilgimi çekiyor ve bunu şuna bağlıyorum arkadaşlar. Hayatımız durdu ya. O yüzden filmlerdeki hayatlar çok daha enteresan hale geldi galiba. Meditasyon app'leri falan çok güzel uyutuyor herkesi. Bir beni uyutmuyor. <laughs> Gülesim geliyor hatta dinlerken. Ben bilmem kim, göz kapakların yavaşça kapanıyor falan diyor ya. Böyle şeyi düşünüyorum. Mesela bu kadının sesi normalde nasıl? Evde kavga ederken nasıl çıkıyor? Bankaya gittiğinde nasıl? Ve şu an burada inceltip yavaş yavaş konuşmak için nasıl bir çaba gösteriyor? Onun böyle stüdyodaki hali aklıma geliyor. Spor aleti koydum arka balkona ve bir daha da yanından geçmedim. Orkun'a yalan söylüyorum. Başının etini yedim 7 gün boyunca o spor aletini. Orkun'un babasının evindeydi. Bizim eve getirmek için hadi hadi bugün gidelim, bugün alalım, bugün gidelim, bugün alalım. Ve geldiğinden beri bir kere bile üstüne çıkmadım. Akşamları soruyor, bak her gün bir saat yapacaksın, başımın etini yedin. Yalan söylüyorum. Ve şunu bile yaptım arkadaşlar. Üstüne çıkıp fotoğraf attım yapıyormuşum <laughs> gibi. Video izlerse öğrenir ama izleyeceğini hiç düşünmüyorum. Çünkü ya böyle göt göte günler geçirmekten şu an bence birbirimizi bir de kamerada görüp izlemeye tahammülümüz olabileceğini düşünmüyorum. Sosyal medyaya bakmayı kesinlikle azalttım. Bir girdap gibi, bir kuyu gibi böyle içine çekiyor. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya ve beynim uyuşuyor. Bu beni oturduğum yerden yoruyormuş. Onu fark ettim. Güzel güzel kitaplar sipariş ettim. Hatta şu an çok güzel bir roman okuyorum. Halı yıkayan kakılmışınızdan, itilmişle kakılmışı hatırlıyor musunuz? Beklenmeyen entelektüel bir tavsiye. Çok güzel kitap, bakın. Mutlaka okuyun. Şuraya bırakıyorum. Ay geçen gün köpek gezdirmeye çıktık. Adamın biri 65 yaştan yırtmış ama böyle. Oh nasıl mutlu, nasıl mutlu. Geziniyor amca yani, yaklaştı köpeklere. Böyle biz de köpeklerle bankta oturuyoruz. İzole bir bank. Korona korkusu var mı gençler, korona korkusu diye <laughs> yavaş yavaş yaklaşıyor böyle. <laughs> Yürüyen amca şeklinde bir virüs haline almış. Yaklaştı yaklaştı ve köpeklere daldı. Nasıl seviyor? 10 parmak. Eldivensiz. Su tabancasıyla gezmeye karar verdim.
Bikşu, bikşu, bikşu. Sokaklarda <laughs> su terörü estireceğim. Çünkü hijyen ve izolasyon kurallarını ciddiye almadıkları gibi bir de şakaya vuruyorlar. Ben de şakayla karışık suyu sıkıvereceğim vallahi gelenlerin üstüne. Evet, bu da yeni bir karantina kararım. Herkesin karantinası kendine. Kimi yoga yapar, kimi su tabancası alır. Ben ikinci gruptayım. Neyse arkadaşlar, halı yıkamanızı ve bilmiyorum uyumanızı öneriyorum. Uyuyamadım, iyi değilim. Hadi hoşça kalın.